Merhabalar, hoş bulduk öncelikle. Bilişim sektörünün değerli temsilcileri, sayın basın mensupları, kıymetli katılımcılar. Öncelikle Evren Sanatı temasıyla düzenlenen Bilişim Zirvesi iki bin yirmi bir etkinliğinde daha önceki senelerde olduğu gibi sizlerle bir arada olmaktan memnuniyet duyduğumu belirtiyor. Sizleri şahsım ve bakanlığımız adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Artık Bilişim Zirvesi gelenekselleşti ve ben bu görev daha önceki B T K başkanlığım döneminde mümkün olduğu sürece bütün bilişim zirvelerine katılmaya özen gösterdim. İnşallah önümüzdeki süreçte fiziken yaptığımız zirveleri tekrarlamanın çok uzak olmadığı günlerden geçiyoruz. İnşallah fiziken de bir arada bulunacağız. Bugün aynı zamanda Öğretmenler Günü. Bizlere emek veren, yol gösteren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nde kutluyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Bizde emekleri çok. Kıymetli misafirler, teknoloji büyük bir hızla gelişiyor. Bugün hemen hemen her şeyin bağlantılı hale geldiği bir dünyadayız. Siber uzayda oluşan bağlantılar hiç olmadığı kadar, hatta artarak adeta hiper bağlantısal bir ağ haline geldi. Dünyada yaklaşık sekiz milyar insan yaşıyor ve yaklaşık bunun beş milyarı da internet kullanıyor. İnternet kullanıcı sayısı yıllık yüzde beşe yakın oranda artıyor. Yani her gün ortalama altı yüz bin yeni kullanıcı internete dahil oluyor. Ortalama bir kullanıcı da şöyle ekran sürelerimize baktığımızda hemen hemen bu zirveyi takip eden hemen hemen herkesin en az yedi sekiz saatini internette geçirdiğini görüyoruz. Kullanıcı sayısındaki artış ve internette geçirilen süre ve bağlantılı cihaz sayısındaki artış ile birlikte oluşan veri miktarı da aynı nispette artıyor. Aslında dünyaya geldiğimiz andan itibaren, sabah uyandığımız andan itibaren, hatta rüya görürken birçok veri üretiyoruz. Ürettiğimiz, ürettiğimiz bu verinin hayati önem taşıdığını ve veri olmadan bugünümüzü ve yarınımızı planlayamayacağımızı teknolojinin gelişimiyle birlikte çok daha iyi anlıyoruz. Büyük verilerin üssel büyümesini algılamak kolay değil. Belki de şu örnek bize bir fikir verebilir. iki bin yirmi yılının başında dijital alemde evrendeki gözlemlenebilir yıldızlardan kırk kat daha fazla veri var.
iki bin yirmi beşe kadar dünya genelinde oluşturulacak küresel veri miktarının yüz seksen zettabyte'dan fazla olacağı tahmin ediliyor. Her gün oluşturulan veri miktarını bilmek, onu stratejik olarak nasıl kullanacağımızı bilmiyorsak hiçbir şey ifade etmiyor. Ve günümüzde veriye ulaşmak insanlık tarihi boyunca olmadığı kadar, hiçbir zaman olmadığı kadar kolay hale gelirken mevcut verilerden anlamlı ve doğru bilgilere ulaşılması her geçen gün daha da zorlaşıyor. Değişimin ve dönüşümün başlıca mimarı bu verilerden çıkarak tasarlanan yeni iş ve yaşam modelleri. Büyük veri analitiği ve ileri analitik sayesinde veriler dile gelmeye ve anlam taşımaya başlıyor ve bugün depolama ve analitik alanlarındaki ilerlemelerle birlikte artık çok farklı veri türleri toplanabiliyor ve insanımızın hizmetine olacak şekilde işlenerek katma değere dönüşüyor. Eminim veri güvenliği, değeri, ilişkilendirmesi, ayrıştırılması, anlamlandırılması, saklanması gibi hususlar siz değerli katılımcıların hemen hemen her gün karşılaştığı ve çözüm üretmeye çalıştığı konuların en başında geliyor. Tüm bu çalışmaların bütününü oluşturan veri analitiği gerek işletmelerimizin ticari faaliyetlerinin gerekse de bilişim sektörüne emek verenlerin odak noktası haline gelmiş durumda. Bu kapsamda veri analitiği konusunda sunulan kurumsal çözümler her geçen gün gelişirken işletmelerimizin faaliyetlerinin sürekliliği ve verimliliği için bu çözümlerden yararlanmaları da adeta zorunlu ihtiyaç haline geldi. Büyük veri artık her endüstri tarafından kullanılıyor ve şu anda veri analitiğine en çok yatırım yapan şirketlerin başında telekom, konaklama ve perakende sektörleri geliyor. Veri analitiği beş G, altı G, yapay zeka, bulut bilişim, kuantum ve diğer yeni nesil teknolojiler, tüm bu teknolojilerde yaşanan gelişmelerin her biri ayrı ayrı kendi içerisinde çok önemli gelişmeler. Bu nedenle bu seneki zirvenin evren sanatı teması ile yapılmasını oldukça anlamlı buluyorum. Sınırların olmadığı siber uzayda resme bir bütün olarak bakarak yaratılacak sinerjinin yeni teknolojilerin de odak noktası haline geleceği bir zamandayız. Aynı zamanda teknolojiyi üretirken ve kullanırken çevre dostu uygulamalar ve sürdürülebilirlik hepimizin önceliğinde yer alan konuların başında geliyor. Bağlantılı dünyada değerli katılımcılar, geniş bant internet erişimi en temel unsurumuz. Bu noktada ülkemizde sabit ve mobil geniş bant abone sayılarına baktığımızda iki bin on dört yılında otuz milyon abone varken iki bin yirmi bir yılı ikinci döneminde Toplam geniş bant abone sayımız altmış sekiz nokta üç milyonu mobil olmak üzere seksen beş nokta yedi milyona çıkarak bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde dokuz nokta üç artış kaydettiğini görüyoruz. Her geçen gün ortaya çıkan yeni teknolojiler ve artan veri miktarı dikkate alındığında artık teknolojinin ilk zamanlarındaki gibi verinin donanım üzerinde tutulması çağı çoktan geride kaldı. Bu noktada bulut bilişim gerek yatırım gerekse bakım, enerji, personel maliyetlerini azaltma, bilgi işlem kapasitesini arttırma ve esneklik gibi avantajlar nedeniyle giderek artan olan oranda kullanılıyor. Tabii bu noktada veri güvenliği ve siber güvenlik büyük önem arz ediyor. Kullanıcıların bulut bilişim hizmetlerinden güvenle yararlanabilmeleri için bulut bilişim hizmetlerinin sunumunda asgari güvenlik standartlarına sahip olmaları gerekiyor. Bu kapsamda biz iki bin yirmi iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planımızda yeni nesil teknolojilerin güvenliği ana stratejik amaçlarımızdan birini teşkil ediyor. Bu kapsamda özel sektör kuruluşlarımızın da siber güvenlik ve bilgi güvenliği hususlarında farkındalıklarının her geçen gün arttığını görüyoruz ve bu konuda önemli yatırımlar yapılmasını biz teşvik ediyoruz. Ar-Ge konusuna gelecek olursak özellikle beş G ve ötesi teknolojilerle birlikte üniversiteler, sanayi sektörünün işbirliğinin her geçen gün daha da arttığını görüyoruz. Kamu, özel sektör, üniversite ve sanayi işbirliğiyle yerli ve milli teknoloji geliştirilmesi bizim için çok önemli. Biz bu anlamda ülkemizdeki Ar-Ge yatırımlarının her geçen yıl artan bir ivmeyle etkin girişim projelerini desteklemek için ayırıyoruz ve biliyorsunuz beş G ve ötesi teknolojilere yerli ve milli ürünlerimiz ile geçme konusunda tüm paydaşlarımızla yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı milli teknoloji hamlesinin bir yansıması olarak sektörde faaliyet gösteren işletmecilerimiz ve üretici firmalarımızla uçtan uca yerli ve milli beş G çalışmalarını yürütüyoruz. iki bin on yedi yılında Ostim sahipliğinde haberleşme teknolojileri kümelenmesini kurduk. Burada on yedi şirket tarafından beş G'ye giden yolda donanım ve yazılım ihtiyaçlarına yerli ve milli imkanlarla cevap verebilmek amacıyla uçtan uca yerli ve milli beş G haberleşme projesini geliştirdik. Gene bakanlığımızın evrensel projesinde ULAK baz istasyonlarımızı dört buçuk G noktasında yüzde yüz ULAK kullanma noktasında kararlılığımız tam. Uçtan uca yerli ve milli beş G projesi esasında çok güzel bir örnek. Aynı zamanda yabancı ürün tedarikçileri için de bizim geliştirdiğimiz ürünlerin onların ürünleriyle birlikte çalıştığını görmek açısından güzel oldu. Bu proje birçok sektöre ışık tutacak nitelikte. Ar-Ge fonlarının projenin diğer fazlarına yönlendirilmesi ve bu alanın yerli kaynaklarla finanse edilmesi ülkemizdeki diğer ilişkili sektörleri de kümülatif olarak olumlu etkileyecek. Değerli katılımcılar, ben her fırsatta ifade ediyorum. Her ne işle uğraşıyorsak uğraşalım. Odağımızda yerli ve milli çözüm üretmek mutlaka olmalı. Teknoloji alanında ülkemizde gerek insan kaynağı gerek bilgi ve motivasyon olarak güçlü bir potansiyel olduğunu inanıyorum. Dünyamızın güzellikleriyle uyumlu ve sürdürülebilir teknolojiler üretme konusunda bugün tüm paydaşlarımız çok güzel fikirlerini paylaşıyor. Ortaya konan fikirlerin tüm sektörlerde ülkemizin daha da güçlü adımlarla ilerlemesine katkı sağlayacak sonuçlar getirmesini diliyorum. Sözlerimi ben burada sonlandırırken bu değerli etkinlikte emeği geçen herkese, başta düzenleyicilerimiz ve katılımcılarımız olmak üzere değerli katılımcılarımıza tekrar teşekkürlerimi sunuyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.